Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner, umarım iyisinizdir. Sevgili arkadaşlar, bir kadını hamile görmek neye gelir? Sevgili arkadaşlar, bir kadını hamile görmek hayırlı, olumlu bir semboldür. Bir erkek görüyorsa o kadın ona karşı yani güzel hisler besliyordur. Evlenme isteği vardır ya da onu gelinlikte de görebilir ama yani beklentileriniz olumludur arkadaşlar. Bir kadını hamile görüyorsunuz. Ama hani hamile gördüğünüz kişi geliyor ki işte ondan sonra geliyor rüyanın devamında ben düşük yaptım diyorsa beklentiniz olumsuz. Nasıldır arkadaşlar bir kadını hamile görmek? Yani bir işe başvurduğunda olumlu olacak. Krediye başvurduğunda olumlu olacak ki yani zor konular arkadaşlar. Yani içinde bulunduğunuz zor konuların çözülmesidir gerçekten. Yani işte beklentilerinizin gerçekleşmesidir. Hani gerçekten de şimdi bir erkek diyelim ki bir kadını hamile görüyor, o kadını da seviyor. Rüyasında hamile gördüğü kişi ona karşı olumludur. Yani beklentilerinizin, isteklerinizin olumlu olması, sınava girdiniz, sınavı kazanacaksınız. Böyle şeylerdir arkadaşlar. Bir kadını hamile görmek, kadın da görse, erkek de görse güzeldir. Ben ne zaman görmüştüm? Hayatımda birkaç defa gördüm arkadaşlar. Hiç olumsuza çıkmadı. Görüşürüz. Çıkmaz yani.